Evet gençler, hoş geldiniz. Sayfa 9'da birlikteyiz. 9'da ne var? Tümler ve bütünler açılar var. Gayet doyurucu bir sayfa. Hemen başlayalım. Başlamadan şunu söylesem daha doğru olur. Toplamları 90 olduğunda açılar birbirinin tümleri, toplamları 180 olduğunda açılar birbirinin bütünleri olacaktır. Diyelim ve başlayalım. Buraya baktığımızda neyimiz var? 50 derecemiz var. Tümlerinden bahsetmiş. 50'ye ne eklersem 90 eder diye soruyorum. Buradan tümleri kaç geliyor? 40. 50'ye ne eklersem 180 gelir diye soruyorum. Buradan bütünleri kaç olacak? 130. Benden bu ikisinin toplamını istemiş. Toplarsam kaç yapar? 170 yapar. Geçiyoruz. İkincisi bir matematik sorusu aslında. Olayın geometrik tarafı şu. Tümler iki açı demiş. Açılar neyi bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? Harflendireceğiz. Ben birine x dersem diğeri ne olur? 90 eksi x olmalı. Toplamları 90'dı çünkü. Bunlardan biri, hangisi olduğu önemli değil. Biri diğerinin, örneğin sağdaki soldakinin 3 katından 10 eksik olsun. Tamam mı? Burada bir dokunuş yaptık. Yer değiştirdik. Sen şöyle dersen de doğru olur. X dedin, 90 eksi x dedin. Biri diğerinin 3 katından 10 eksiktir dersen yine doğru olur. Ya da bir de x dedin, diğerine y dedin, biri diğerinin 3 katından, bu da doğru olur. Yol yöntem değişir ama mantık öz değişmez. Devam ediyoruz. Ben eksi x'i karşıya attım, artı x. 3x burada vardı. 1x diğer taraftan geldi. 4x. Eksi 10'u da karşıya atarsam artı 10. Buradan kaç yaptı? 104 tanesi 100 ise açının kendisi 25'miş. Benden büyüğü istiyor. Şimdi birisi 25. Diğeri bunun neydi? Tümleriydi. Tümlerinden diğeri kaç gelecek? 65. Büyük olan istediği için cevap kaç olacaktır? 65. Geldik 3. soruya, yine bir yarım matematik sorusu. Burada da ne var? Bütünlerlikten bahsetmiş. Bütünlerinin ölçüsünün tümlerinin ölçüsüne. Benim bir açım var. Hem bütünlerini hem de tümlerini kullanmam gerekiyormuş. Bütünler neydi? 180'e tamamlayandı. Tümler neydi? 90'a tamamlayan. Bunların oranı gençler 5 bölü 2'ymiş. Tamam. Buradan devam edelim. Şimdi buradan gidersek ne olur? İçler dışlar yaparsak şöyle bir çarpıştıralım. 360 eksi 5x eşittir 450 eksi 5x. O yanlış oldu. Şurası 2x olacaktı. Burası 5x oldu. Şimdi gençler şunu saldım karşıya, şunu saldım karşıya. Buradan 3 tane x gelecek. Diğer taraftan 90. Buradan x kaç olacaktır? 30. Bu yollardan biriydi. Tek yol bu değil. Bakın şöyle bir şey de yapılabilir. Burayı siliyorum şimdi. Bunu anladığınızı düşünüyorum ve geçiyorum buraya. Şimdi şurada bir dipnot var hemen sol tarafta. Ekranın soluna dikkat. Tümler bütünler farkı 90 derece. Şimdi ben Bütünleri tümlere böldüğümde 5 bölü 2 geliyormuş. Yani ben buradan bütünlere 5K diyorsam tümler ne gelmeli? 2K gelmeli. Ben biliyorum ki bütünler tümler farkı. Aha burada Yavuz Hoca söylemiş. Kaçtı? 90'dı. Ben buradan 5K'dan 2K'yı çıkartırsam 3K'nın 90 olduğunu, K'nın da buradan 30 geldiğini söyleyebilirim. K zaten ne oldu burada? K bana neyi verdi? Tümleri verdi mesela. Tümler kaç oldu? 60. Bir açının tümlerinin 60 gelmesi için kendisi kaç olmalı? 30 olmalı. Buradan açının kendisi 30'dur. Buradan da çözüme gidebiliriz. Farklı bir yol olsun. Hemen geçiyorum örnek 4'e. Bakalım 4'te neyimiz var? 4'te yine bir matematiksel ifademiz var. Hatta şöyle 4'ü pardon şöyle yanaştırayım şöyle. Evet tamam. Şimdi gençler burada diyor ki açının bütünlerinin ölçüsü. Açıya x diyelim, bütünleri ne olacak? 180 eksi x. Bütünlerin ölçüsü kendi ölçüsünün 5 katı. Yani bütünleri olan 180 eksi x kendisinin yani x'in 5 katıymış. X'in 5 katıymış. Buradan 180'in 6x olduğunu, x'in 30 geldiğini söyleyebiliriz. X 30 sa buradan tümleri kaç olacaktır? 60 olacaktır. Yani tümleri kendisinin kaç katıymış? 2 katıymış diyebiliyoruz. Geçelim. Bir A açısı var, B açısı var, C açısı var. Bunlarla ilgili bir ifade var. A açısı B'nin bütünleri iken C'nin tümleriymiş. Bak. A ile B ne arkadaşlar? Bütünler. Yani toplamları 180 olmalı. A ile C tümler demiş. Buradan A ile C'nin toplamı da 90 gelmeli. Buradan üçünü topluyorum. Niye? Bak şimdi diyor ki A var, B var, C var diyor. Toplamı da 230'dur diyor. Benim bunu kullanmam için önce bunu elde etmem lazım. Elde etmek için ne yapıyorum? Taraf tarafa topluyorum. Topladım, dikkat et. A var, B var. A var, C var. Toplarsam 270. Şuna dikkat. Şunların toplamını zaten adam bana burada vermiş. Tamam. Buradan 230'u yapıştırırsan yerine ne gelecek? Şuraya 230'u yapıştır. Kaç yapar? Fıcıt karşıya 40 yapar. 40 yapar. Hatırlayan var mı? Ben hatırlıyorum. Muhtemelen hatırlamayanlar vardır. İnternetten bakabilirler. 40 yapar. A'yı istemiş zaten. 40 yaptı. Geçiyoruz. Hemen diğer soru Raşit öğretmenle ilgili bir sorumuz var. Çözelim.
Tablodaki boşlukları doldurmamız isteniyor. 40 var. 40'ın tümlerinden burası kaç gelecek? 50. 70 var ama tümleri 70. Neyin tümleri 70'tir? 20'nin, bunu söyleyebiliyoruz. Açı 20 ise bütünleri kaç gelmeli? 160 gelmeli. Bunu da biliyoruz. Toplamları 180 olmalıydı. Hocam burayı vermemiş. Bak şimdi burada kilit bir nokta var. Bu mantık AYT mantığı daha çok. Vermiyor olması sorunun eksik olduğu anlamına gelmiyor. Yani demek ki oraya gerek yokmuş. O bilinmeden de verilmeden de sen sonuca gidebiliyormuşsun. Tamam mı? Dolayısıyla buranın ne olduğuna takılmayacağız. Hiç önemli değil. İstiyorsan x olsun. Hiç fark etmez. Tamam mı? Bakalım ne istiyor? Şunları istiyor. Evet, A'yı kaç buldum ben? 50 buldum. A burada. B'yi kaç bulduk? B'yi 160 bulduk. O da burada. Şuraya dikkat. C eksi D. C eksi D. Ben bütünlerinden şöyle yapayım hatta. Bütünlerinden tümlerini çıkartıyorum. Bütünlerinden tümlerini. Açı ne olursa olsun, açı kaç olursa olsun ben bir bütünlerden tümleri çıkartıyorsam o sonuç daima kaçı verecekti bana? 90'ı. İstiyorsan x ile göster. Burası 90 eksi x olur. Burası 180 eksi x olur. 90'ı yakalayabilirsin. Ya da dersin ki pratik zekalar şöyle yapar. Hocam ben buraya 40 dedim. Bunu 50 buldum. Bunu 130 buldum. Aradaki fark 90'dı. Pardon, buraya 140 buldum. Aradaki fark 90'dı, oradan gittim olmaz mı diyenler varsa olur tabii ki. Buradan istenen toplam kaç olacak? 210, 300. Toplarsak istenen cevap 300'dür. Sorular bu kadardı. Diğer sayfada görüşürüz.